Merhaba arkadaşlar. Bugün e, ilk sesli videom ve e, dünyada ilk on bine girme videom. İnşallah girmişizdir, o kadar söyledik. Ha, sezon hala yenilenmemiş. Bir sıfır saniye şimdi yenilenir. Neyse, like atıp abone olursanız çok teşekkür ederim. E, bu ilk videom olduğu için öyle de konuş, konuşamayabilirim. Çünkü ilk video yani. E, klanımız bu. İsterseniz gelebilirsiniz. E, iki maç atacağım. Sonrasında da bu bir açılsın, göstereyim size. İlk on bine girmeyi. Sezon şimdi yenilendi. Buna göre galiba herkes şimdi girmiş oyuna. Çöktü oyun. Ben bir çık gir yapayım, sonrasında açılır bence. Evet, yeni ekran görüntümüze geldi. Yok, hala açılmıyor bunun. Neyse, bu açılana kadar bir iki sohbet yapalım. Neyse, bu kanalı açma sebebim e, bu sezon ilk bine, hatta dünya sıralamasına girmek. İnşallah da gireriz. Zaten e, sezon ilk beşinci günü ben nihai yapmıştım e, bu sezon, yani önceki sezon. Bir iki maçta atalım. Destem bu. E, Berk abinin destesi, e, bildiğimiz süt adam. Ama bu sezon X ile oynamayı düşünüyorum ve işte bitti. Dünyada sekiz bin dört yüz kırk dördüncü olmuşuz. Aa, buralar değişmiş. Eskiden direkt bronza başlatıyordu. Şimdi birinci usta. Ödüller de değişmiş. Bayağı azaltmışlar. Neyse, bunu bir alalım. Zaten şövalyeye basacaktım. Basar sonra. Neyse, bir PES'e bakalım. Zaten iskelet fıçısı evrimi gelmişti. Yine aynı şeyler. Neyse. Bir kupa yoluna bakın. Kupa yolu değiştirmişti diyorlardı. Açılırsa eğer. Burayı hala değiştirmemiştir. Neyse ne. Biz bir iki maç atalım burada. Bir iki sohbet. Evet, bu sezon X ile kasmayı düşünüyorum. Okçu evrimi de açarsam eğer iki parça var.
Neyse girelim. Lan burada on üç seviye miydi? on dört. Bizim X Y yok on beş adam. Bu nasıl oluyor? Burayı bayağı karmaşık yapmış. Level'lara göre sorun çekmesek iyi olur. Neyse bu Tomruk'tan tek yer. Bunu buraya. Biz zorlayalım, zorlayalım rakibi. Evet, mükemmel bir elektrik ruh. Rakip Logbait'e benziyor ama Logbait değil. Yarasa iskelet ordusu falan var. Bunu Tomruk'u savunabiliriz. Bir X'e hata da yapabiliriz. X'e on iki ama bunu on beşe basacağım. Bir yeni yarası gelir mi acaba? İskelet ordusu atabilir. Bir tahmini sallayan mı? Ya da yok, hiçbir şey atma. Neyse, vurduğu kadar vursun. Saldım maç. Lan bu da gitti otuz biri sakladı yaz. Neyse. Beğenir, e, videoyu beğenirseniz like atıp abone olmayı unutmayın. otuz yedi abonemiz var. Bu da on tane veriyor bu. Çabuk galiba bu sezon üçüncü günden nihai falan dört yıldız. Güzel bir şey. Yani. Neyse, fena değil. Ödüllerin içine etmişler, bu ne? Bunları bir açalım. Bir iki tane. Çete. Bundan, lan bunlardan çöp çıkıyor zaten. Neyse biz bir on dörde basalım bunu. Evet, hayırlı uğurlu olsun. Bunu da basalım. Neyse bir maçta atalım, sonrasında videoyu sonlandırırız. Bu, bununla girmeyelim, level'lar çok az. Creative bile deneyelim.
Önce Türk sandı Hüseyin'i, sonra Arap. Bu Arapların da en çok sevdiği deste bildiğiniz gibi muhafız destesi. Bu adam da büyük ihtimal muhafız oynuyor. Ve anti. Neyse main desteme girsem daha iyiydi. Level'lar burada da sıkıntı. on beş level ne? Bunu bir balıkçıyla çekelim. Bu yavruyu öldürsün. Arkadan bir keşişle başlayalım. Tabi bu yavru ölürse ölmez. Neyse vursun. Ona bir şey atmayalım, yakalanacak. Lan bu tek bile yemiyor. Bu ne? Aslında kafese çıkmıştı, bir atak yapabiliriz. Muhafız atar bu sefer. Bu maç gitti gibi. Gibi ama. Lan onu biz korusaydık hiç olmasa. Kule görüyor mu? Kule de görmüyor. Neyse bunu elektro ruhla bir onu da yapamadık. Neyse. Mezarlık ne alak? Neyse balıkçı hiç olmasa düzgün adam çekti diyeceğim. Kule gitti. Atak yaparsa kafes atar da. Neyse bir yapalım artık. Sonra çok geriye düşüyor iki. Zaten iki x'e geldi. Bunu balıkçıyla çekelim. Destesi çok sıkıntı. Ama hakikaten klasik mezarlıkmış. Ben hiç bakmadım, adamın ismine baktım dedim bu direkt muhafız oynar. Şimdi kartları toparladı adam, bir atak yapabilir. Adam şimdi evrimin kafesi var. Atak yapmıyor. Bir çıkarsın elini. Buzcu da sattı rakip de, neyse. Atak yapabiliriz şimdi belki. Diyeceğim. Yine geldi. Bu yavru işte hiçbir şey yapamıyoruz.
Evet, maç bitti. Neyse, iyi oyundu. Diyemedik, neyse iyi oyundu. Zaten bir tane çıktı. Neyse, buraya kadar da videomuz. Beğenip abone olursanız çok sevinirim. Bay bay.